Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba. Bu hafta sizlerle birlikte kamplı bisiklet turuna nasıl hazırlanıyorum, rotamı nasıl oluşturuyorum ve rotamı planlarken nelere dikkat ediyorum, bu konular hakkında konuşacağız. Hadi gelin şimdi videomuza başlayalım. Kamplı bisiklet turuna nasıl hazırlandığımı ve hazırlanırken nelere dikkat ettiğimi anlatacağım video serisi 4 bölümden oluşacak. Bunlar sırasıyla ilk bölümde rota planı, bütçe planı ve güzergahların seçilmesi, rotanın oluşturulması şeklinde. İkinci videoda tur bisikletinin bakımları, tura hazırlık süreci. Üçüncü videoda yanımda götürmek istediğim ekipmanların seçimi ve bunların çantalara yerleştirilmesi. Son videoda ise çantaların bisiklete takılarak bir demo sürüş gerçekleştirilmesi. Yani yüklü bisiklete nasıl alışılması gerektiği ve bu süreci nasıl atlattığımı anlatan 4 videoluk bir seri olacak. İlk videoya başlayacak olursak rota planı ve gerekli hazırlıklar. Şimdi öncelikle nereleri görmek istiyorsunuz? Hangi ülkeyi görmek istiyorsunuz? Örneğin ben şimdi yapmak istediğim turu sizlere anlatacağım ve sizler de buna göre kendinize bir plan oluşturabilirsiniz. Öncelikle ben Türkiye'de bir tur gerçekleştirmek istiyorum. Bu turun süresi ne kadar olacak? Örneğin bir hafta, bir ay, bir yıl. Ben bu turu yaklaşık 16-17 gün planlıyorum. Yani yıllık iznim o kadar ve bu yıllık izinde de evde yatmamak için böyle bir plan hazırlamak gereği duydum. 16-17 gün. Şimdi hangi bölgeye gitmem gerekiyor ve mevsim şartları. Öncelikle mevsim kış ve ben turu Şubat ayında gerçekleştirmek istiyorum. Normalde aklımda bir Karadeniz turu vardı ama Karadeniz bu mevsimde oldukça yağış aldığı, kar ve soğuk havanın fazlasıyla etkili olduğu bir bölge olduğundan ben turumu Akdeniz ve Ege kıyıları şeklinde değiştirdim. Bölgeyi de seçtikten sonra günü belirledik. Şimdi rotanın çizilmesi. Ben burada bu bölgede neleri görmek istiyorum? Bunu öncelikle belirlememiz lazım. Yani bu bir arkeolojik gezi mi olacak? Yani ören yerleri, müze yerleri, antik kentler turu mu olacak? Yoksa ben doğa insanıyım, işte ağaç göreyim, orman göreyim, şelale göreyim, böyle doğal güzellikleri keşfedeyim şeklinde bir tur mu olacak? Yok kardeşim, ben fanteziye gerek yok. Ben sadece ana yoldan giderim, kilometremi yaparım, oradan oraya ulaşırım şeklinde bir tur mu olacak? Buna karar verdikten sonra Bilgisayarın başına geçiyoruz ve Google haritaları açıyoruz. Gideceğimiz rota üzerinde neye karar verdiysek o alanları tarayacak şeklinde yavaş yavaş süzüyoruz. Örneğin ben bu turu arkeolojik bir tur olarak düşünüyorum ve doğal güzellikleri kapsayan bir tur olacak. Başlıyorum Biga'dan, işte başlangıç noktam neresi? Örneğin sizin için İstanbul olabilir, Edirne olabilir ya da işte Ankara olabilir. Buna uygun bir şekilde Google haritalardan başlıyorsunuz süzmeye. İşte ben antik kentleri, ören yerleri ve doğal güzellikleri yavaş yavaş inceleyerek kendime bir not kağıdına not alıyorum bunları. Yani gitmek istediğim yerleri yavaş yavaş not alıyorum. Sonra bu gidilen yerler hakkında biraz araştırma yapıyorum. Yani giden kişiler gerçekten buraya gitmeyi değer bulmuş mu? Bunu araştırıyorum. Araştırdıktan sonra daha önceden bu bölgeye yapılmış rotalar var mı? Bunlara bakıyorum. Bunlar için de Wikilocs'a bakabilirsiniz, Strava'ya bakabilirsiniz, Runtastic'e ya da başka uygulamalardan da bu yapılmış rotalara ulaşabilirsiniz. Ben genellikle Wikilocs'a bakıyorum. Bir de Strava'da kişilerin yapmış olduğu turları gösteren iz haritası var ve o iz haritasını inceleyerek bisikletle gidilmiş yerlerden kendime kesitler bularak bir rota oluşturuyorum ve rotamı Strava üzerinden çiziyorum. Bunun bir nedeni de Strava üzerinden oluşturduğum rotayı telefonuma gönderiyorum ve bu rotayı takip et dediğimde telefonumda çizili olan rota beni istediğim yerlere sıkıntısız bir şekilde götürüyor. Şimdi bunların hepsini planladıktan sonra rotamızı çizmeye başlıyoruz. Ben rotamın başlangıcını Biga olarak ayarladım. Biga'dan başlayacağım. Antalya'ya kadar bir tur düşünüyorum. Yani Antalya'ya varabilirsem varabilirim, varamazsam varamam. Çünkü planın %100 tutma ihtimali olmuyor. Çünkü bilgisayar başında planladığınız şey gerçek hayatta olmayabiliyor, gerçekleşmeyebiliyor. Aksilik çıkabilir, başka bir şey olabilir. O yüzden %100 tutması muhtemel olmuyor. Ama hiç planınızın olmamasından da iyidir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani en kötü bir planınız olsun ve bu plan saparsa yedek bir planınız da olması için bunu da planlayın. Örneğin işte turu tamamlayamadım. Marmaris'te kaldım mesela. Yıllık iznim bitti. Sonuçta çalışan insanlarız ve her zaman izinde bulamıyoruz. Yani işe geri dönmemiz gerekecek. Ne yapacağız? Geri dönüş, yani eve dönüşte otobüs planlarına bakıyoruz. İşte bisikleti otobüse koyacağız. Marmaris'ten direkt Biga'ya gelen bir firma var mı? Buna bakıyorum. Ya da işte atıyorum Fethiye'den var mı? Ya da benim bulunduğum konuma en yakın firma benim şehrime gidiyor mu? Bu rotaları inceliyorum ve yedek bir plan oluşturuyorum kendime. Örneğin Kamil Koç firması götürüyormuş ya da Pamukkale götürüyormuş, işte fiyatı buymuş ve benzeri gibi şeyleri belirledikten sonra bilgisayarda tek tek bunları işlemeye başlıyorum. Strava'ya giriyorum ve rotamı gün gün olacak şekilde Yolun eğimine, mevsim şartlarına ve benim bir günde gidebileceğim maksimum kilometreye göre rotamı gün gün çizmeye başlıyorum. Biga'dan başlıyorum. İşte birinci gün Çanakkale örneğin. Çanakkale'de nasıl konaklayacağım? Bu konaklama yerlerinde belirliyorsunuz. Örneğin işte Warm Showers mı kullanacaksınız, çadırda mı kalacaksınız ya da bir arkadaşınızda mı kalacaksınız? Bunları da hesapladıktan sonra rotamızın tamamını gün gün belirledik. Yani örneğin 17 günse 17 günlük bir rota oluşturuyoruz. Bunu bu şekilde belirliyoruz ve hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bütçemizi de bu gün gün ne kadar harcayacaksak ona göre ayarlamamız lazım. Yani örneğin ben yemeği sürekli dışarıda yersem ya da otele para verirsem çok masraf çıkar. Bu benim bütçemi sarsar. Biliyorsunuz ki şu an sıkıntılı durumlar içerisindeyiz. Herkesin mali durumları problemli. O yüzden ben bu bütçeyi minimum tutarda tutup konaklamayı warm showers olabilir, çadır olabilir ya da gittiğim bölgede bisiklet gruplarının yer ayarlamasıyla kalabileceğim yerler olabilir. Bunları bu şekilde planlıyorum. Yani işte atıyorum İzmir'de şu grupla tanışacağım, onlar yardımıyla kalacağım ya da Warm Shares'tan biriyle iletişime geçeceğim, bir günlük kalacağım, sonra tekrar yoluma devam edeceğim şeklinde bunu ayarlıyorum. Bunu ayarlamanız önemli dediğim gibi, yoksa şehre giderseniz tek başınıza kalırsınız. Hiçbir şey yapamadan kalırsınız. Bu da sizi psikolojik olarak etkiler. Çünkü bisiklet turu demek hem sizin psikolojik olarak sağlıklı olmanız hem fiziksel olarak sağlıklı olmanız demektir. Aynı şekilde bisikletinizin de sağlıklı olması demektir. Ben bunların tamamını gün gün oluşturdum. Sizler de şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Ve turu planlama şeklini bu şekilde ayarladım. Dediğim gibi tutma ihtimali var, tutmama ihtimali var. Her daim yedek bir planınız olsun. Turu oluşturduktan sonra yani ikinci bölümde sizlere bisikletimi tura nasıl hazırlıyorum, neler yapıyorum, nasıl bakım yapıyorum bunlardan bahsedeceğim. Bu haftalık benden bu kadar. Sormak istediğiniz soru varsa yanıtlamaya hazırım. Bu videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Destekleriniz sayesinde kanalımız birçok kişiye ulaşıyor ve bu yaptığım işten ben bir mali kazanç sağlamadığım için sadece sizlerin beğenileriniz, yorumlarınız bana güç veriyor. Maddi kazancım olmasa bile manevi kazancım oluyor ve video çekme isteği bende doğuyor. O yüzden desteklerinizi esirgememenizi istiyorum arkadaşlar. Başka bir hafta, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bisikletle kalın, hoşça kalın.
You and me are bored of regularities, living all the dreams, playing all the games, and getting high on love.